Çocuklar, kıymetli öğretmenlerim. Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü için buradayız. Cerebral Palsy ile yaşayan engelli bir birey olarak şair, yazar, yazılımcı Alper Şirvan olarak karşınızdayım. Bundan yıllar önce her türlü zorlu şartlara rağmen ben de sizin gibi ortaokul sıralarındaydım. Sonra Uludağ Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı bölümünü bitirdim. 20 yıla yakın süre çalıştıktan sonra Sağlık Bakanlığı'ndan 2021 yılında emekli oldum. Yayınlanmış iki şiir, bir hikaye kitabımla beraber Boyut Yayınlarından çıkan Mavi Orkide ve Aynadaki Öteki adlarında iki de romanım var. Biri Almanya'da olmak üzere 4 resim sergim gerçekleşti. Bazılarını Oya öğretmeninizin bestelediği, bestelenmiş, hatta TRT repertuarına girmiş şiirlerim var. Sevgili çocuklar, öncelikle biz bugün burada engelli olmayı kutlamak için değil, engelli bireylerin herkes kadar ve herkesle beraber yaşaması gerektiğine dikkat çekerek farkındalık yaratmak için toplandık. Peki neyi fark edeceğiz? Engelli arkadaşlarınızın da sizlerle birlikte bu okul ve diğer okullarda okumalarının bir hak olduğunu fark edeceğiz. Sınıfınızda engelli arkadaşınız varsa onunla oynamanın, ona gerektiğinde destek olmanın ne kadar güzel ve keyifli olduğunu, onun da bizden farklı olmadığını fark edeceğiz.
Engelli yaşıtlarınızın da sizlerle beraber oynayabilip tatil günlerinde gittiğiniz oyun alanlarına erişebilmesi gerektiğini fark edeceğiz. Bir yere gittiğimizde anne ya da babamızın otomobil engelli park yerine park etmemelerinin önemini, engelli rampalarının tutmamasının engelli bireylerin hayatını kısıtladığını, asansörleri mecbur olmadıkça kullanmamak gerektiğini fark edeceğiz. Fark edeceğiz ve harekete geçeceğiz. Herkes gibi herkesle beraber başarılası bir şehir, bir yurt ve bir dünya için. Hepinizi sevgiyle kucaklıyor, derslerinizde sonsuz başarılar diliyorum.